Arkadaşlar arkadaşımla çektiğim video çok izlenmiş. Durun bir. Arkadaşlar arkadaşımla çektiğim video çok izlenmiş. Onun için sizleri çok seviyorum. Ama bir 30 bin izlensin ya. Like atsın, abone olsunlar ve birden ailemiz 30 bin olsun, değil mi? Yani öyle olsun. Çok iyi olur arkadaşlar. Ailemiz 30 bin olursa ailemiz eğer izleyenler abone olursa o şey arkadaşımla çektiğim videoları ve abone olmayanlar varsa çabuk abone olsun. Çünkü yeni sürpriz bir video gelecek. Çok iyi olacak arkadaşlar. Çok iyi olacağız. Çok patlayacağız. Her şeyi yapacağız. Canlı yayında bir de canlı yayında atacağız ya. Arkadaşlar tabii ki de canlı yayını açmak o kadar kolay değil. Canlı yayın açmak için 1000 abone olmam lazım. Onun için şu an <clears throat> beni izleyenler <clears throat> ve arkadaşıma çektiğim videoları izleyenler şu an kanala abone olsun ve like atsın. Çünkü 1000 abonede çok iyi bir şey yapacağız. Laptopla da oynarız, her şeyle her şeyi yaparız. CSGO atarız. CSGO atmam ya. CSGO oynamıyorum. <clears throat> Her şeyi yaparız ya. Canlı yayında bir de 24 saat yapacağım. Sabaha kadar tabii babam beni yatırmasa tabii ki de gece 4'e kadar yapacağız canlı yayını. Gece 4'te falan kimse olmaz. Bayağı bir saat alacak şey göndermem. Ama ben onları böyle böyle şey yaparım. Bölemiyorum ki doğru. Yani bir saatlik yok lan. Onun canlı yayın 4'te başlayacak. Canlı yayın ve gece 4'te bitecek. <clears throat> Yani çok iyi olacak. Lütfen abone olun ve like atın. Sürpriz video gelecek. İnşallah da o videolar 20.000 like olur ve ne yaparız arkadaşlar? Sürpriz canlı yayını yaparız. 1000 abone olalım ne olur. Ne olur. Bakın diğer kanalımdan izleyenler de, yani XOG Suspect Dünyası'ndan izleyenler de, yani başka bir YouTuber'lardan beni izleyenler de lütfen abone olsun arkadaşlar. 10.000 abone olmayalım, olalım ama <clears throat> ilk önce bir 1000 abone olalım. Sonra da ne yaparız? Hedef 100.000 olacak ve plaketimi alacağım hemen yani. Arkadaşlar siz abone olursanız, ha, 1000 görüntüleme alan şey var ya, 2000 görüntüleme alan videom. Onları da lütfen, onlar da abone olsun. Hemencecik 1000 abone olalım. Hedef sonra 100.000 abone. Anladınız mı arkadaşlar? Hedef 100.000 abone olacak. İnşallah oluruz ya. Ha, şu an sen de eğer beni izleyip de ve videolarımı izleyip de beğeniyorsan ama <coughs> abone olmuyorsan ve like atmıyorsan lütfen aboneni alırım. <coughs> Ve like'ını da alırım. İkisi de beleş. Beleş abi. Bana para kazandırmıyor çünkü. Yani ben para için yapmıyorum. Sadece YouTube'da ünlü olmak için yapıyorum. Yani ben para için yapmıyorum arkadaşlar. Öyle de bir amacım yok. Diğer YouTuber'lar belki de şey yapıyordur. Para için yapıyordur YouTuber'luğu yani. <clears throat> Arkadaşlar ben para için yapmıyorum. Ne olur beni izleyin. Ne olur, ne olur. Abone olun. Ne olur, ne olur. Abi ünlü olmak istiyorum. Ne olur ya. Ne olur ki. Ama okul kıyafetiyle. Arkadaşlar vücudumu göstermeyeceğim. Arkadaşlar ne olur ya. Şöyle bir şurayı göstereyim. Arkadaşlar çocuklar izliyorsa çocuklar abone olsun. Çocuklar abone olun. Like atın. Arkadaşlar pardon. Eğer çocuklar izliyorsa abone olsun. Like atsın. Büyükler de izliyorsa abone olsun. Like atsın. Bana büyük küçük fark etmiyor. Sadece ailemizin büyümesini istiyorum. Ve böyle gittikçe de herkes Kibar adını kullanacak.
Sadece iki tane kibar var. Kibar Ege Beta. Kibar Bilo Beta. <clears throat> Ben Kibar Bilo Beta'dan yani yönelmiyorum. Ben Kibar Bilo Beta gibi değilim. Arkadaşlar yani ben sizi de ünlü yapacağım. Sizi de ünlü yapacağım arkadaşlar. Ama ilk önce ailemiz bir 1000 abone olabilir mi? Abonemiz 1000 abone olsun. Yani kanalımız 1000 abone olunca herkesi takip edeceğim. Ve herkes kendini de 1000 kişi de herkesi takip etsin falan filan, onlarla uğraşacağız. Yani eğer 100.000 olursak da plaketimiz geliyor. Plaket açılımını sizle yapacağız. Tabi inşallah. Bekleyin, dua edeceğim. <clears throat> İnşallah. Amin. Arkadaşlar duamı da ettim. <clears throat> İlk önce 1000 abone olalım lütfen. Sonradan hedef 100.000 abone. 100.000 aboneden sonra 500.000 abone. 500.000 abone ne? Eğer ailemiz o kadar büyürse gerçekten gideceğim. Bir sürü video çekeceğim bir günde. 6 desen değil, 7 desen değil, 8 desen değil. Tam tamına 15 tane video bir güne sığdıracağım. Shorts, sonra normal böyle çektiğim videolar. Arkadaşlar <clears throat> lütfen abone olun ne olur. Abone olmayanları bekleyin. Oldun mu? Arkadaşlar ne olur. Ne olur 1000 abone olalım. Sonraki arkadaşlar bekleyin, kulaklıkla daha iyi sesim gelecek. <clears throat> Arkadaşlar eğer 1000 aboneden sonra kaç bin abone 10.000 abone olursak 10.000'e özel video gelecek. Yani bine de özel video gelecek. Şimdi takıyorum. Huawei kullandığım için üstte takıyorum. <clears throat> Arkadaşlar lütfen abone olun.
Abone olmayanları bu laptop yer. Anladınız mı? Eğer abone olmazsanız bu şey de yer, hoparlör de yer. Ben de yerim sizi. Eğer abone olmazsanız sizin evinize baskın yaparım. O zaman bye bye. Öptüm. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı asla ve asla unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.